Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Ali Yağız'ı ne yapıyoruz? Robot yapıyoruz. Hulk mu olmak istersin?
Kamyon. Kamyon.
Tamam. Yatıyorsun babacığım. Yat bakalım.
Yaptım.
Arabaları dizeceğiz şimdi. Kollarını böyle yapıyorsun. Ee, şimdi bir tane beton mikserini buraya koyuyoruz. Başka bir tane buraya sarı yarış arabası koyduk. Burada bir tane Şimşek McQueen var, robot oluyor. Onu kafasını buraya koyalım. Tamam mı babacığım?
Ha, buya buya.
Tamam. Tamam. Buraya bir tane yarış arabası koyduk.
Bacak ama.
Buraya bir tane e, ambulans koydum. Şuraya da bir tane otobüs koyuyorum. Biraz sonra Yağız kalkacak. Diğer kolunu da aç babacığım. Ve robot şeklini çıkartacağız oyuncaklardan, değil mi babacığım? Bekliyorsun. Bir tane minibüs de buraya koyacağım. Sonra bir tane yarış arabası buraya koydum arkadaşlar. Başka bir tane sarı kamyonumuz var. Onu da buraya koyayım. Bir tane trenimiz var. Onu da buraya koyuyorum. Sonra sonra burada bir eksiklik var. Beton mikserini buraya koydum. Bu küçük minibüsü de buraya koydum. Bu neymiş babacığım? Yarış arabası kahverengi.
Hayır, kahverengi değil bu.
Hangi renkmiş?
Çünkü, çünkü kahverengi.
Burada da bir tane çöp kamyonusu var.
Hayır, yeşil bu.
Bunu buraya koyuyoruz, yeşil. Ee, sonra bir tane burada yarış arabamız varmış. Onu da buraya koyalım. Başka ne koysak acaba? Kımıldamıyorsun babacığım. Kımıldama, kımıldama, kımıldama. Bozulur yoksa. Bir tane buraya Hot Wheels var, küçük araba. Onu koyuyoruz. Bu elini de buraya koyar mısın babacığım?
Hayır.
Bir saniye, tamam.
Oynayacağım bunu.
Bunu da buraya koyalım. Bir tane de Hot Wheels buraya koyduk.
Bunu, bunu, bunu oynayacağım.
Başka?
Ben bunu oynayacağım bak.
Tamam babacığım. Bir tane tırımız var. Tırımızı buraya koyduk. Bir tane mavi arabamız var. Buraya koyuyoruz. Sarı yarış arabamızı koyduk. Bir tane küçük tren buraya koydum. Küçük traktörümüzü de buraya koyduk. Az kaldı arkadaşlar. Biraz sonra Ali Yağız'ın ee, buraya kopyası çıkacak babacığım. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Sonra buraya ne koysak acaba? Bir tane çöpçü kamyon, çiftçi kamyonumuz var. Oy. Bu ambulansı buraya, kırmızı arabayı buraya. Bu kırmızı yarış arabasını da buraya koyduk. Başka? Bu su tankerini de şöyle koyalım. Babacığım. Bir tane de ambulans gelsin mi?
Hı hı.
Geldi. Ambulansı buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Öyle yapmıyorsun babacığım.
Bir saniye. Başka buradan ne alsak acaba? Buldum. İki tane köpek kamyonu var. Onları da buraya koyalım. Bir tanesini buraya.
Ayağıma koyma.
Tamam, bir tanesini buraya koyduk.
Ayağıma koy.
Şimdi bir tane araba da buraya koyuyoruz. Ellerini açıyorsun. Bekle, bir tane resim alalım. Arabalarını oraya koyuyorsun babacığım. Böyle kalabilir. Tamam mı? Bir tane resim alıyoruz. Şimdi elimden tutuyorsun babacığım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Kalk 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 kalk. Oyuncaklara basma. Bak Ali Yağız'ın burada kopyası çıktı. Robot adam yaptık seni. Burada kafası var. Bir tane eli burası. Bak burada ayağı var.
Şimdi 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 seni adam yapayım.
Bir tane de burada ayağı var. Yağız bozdu hepsini. Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Şimdi seni adam.
Görüşürüz.